Merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu arkadaşlarım. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, şahane bir içerikle, haftalık bir burç yorumuyla. Önce kahveyle, sonra ne yapacağız arkadaşlar? Tarotlarla aklınızdaki kişiyi konuşturacağız. Bakalım sizinle ilgili düşünceleri ne, fikirleri ne, duyguları ne? Sevgili oğlaklar. Öncelikle yeni gelen arkadaşlarım olmuş aramıza. Sağ olun, var olun. Vermiş olduğunuz desteklerden ve ilgilerden dolayı da hepinize minnettarım. Ne diyoruz arkadaşlar? Genel açılımdır diyoruz. Tabii ki özel ve kişisel açılım yapayım arkadaşlar. WhatsApp irtibat numaram açıklamalar kısmında sabit. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanmanızı, uymayanları da geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Şimdi sevgili oğlaklar, neyse haliniz o çıksın falınız diyoruz ve şahane fincanımızı açıyoruz. Sevgili oğlak, yükseleni oğlak, ay ve güneş burcu oğlak olan sevgili kardeşlerim. Bu sizin fincanınızın içi arkadaşlar. Fincanın altındaki ayağı gördünüz mü? Maşallah, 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 maşallah. Bu sizin fincanınızın içi canlar. Sizler de benimle beraber görün sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, şahane görüntüsüyle şahane, şahane, şahane. Gerçekten Oğlak Burcu arkadaşlarım şok edilen bir telefon alacaksınız. Şahane bir telefon geliyor arkadaşlar. Bu telefon sizi şok edecek. Şok, şok, şok. Aynı anda da ayak çıkmış arkadaşlar. Soru işaretli bir ayak çıkmış. Bakın. Ve bu da bir yola işarettir. Gördüğünüz gibi. Uzun bir yol, uzun bir yol düşünen arkadaşlarım. O telefon geliyor. Şok oluyorsunuz sevinçten. Hemen hızlıca bavulunuzu topluyorsunuz ve bir yere gidiyorsunuz arkadaşlar. Gittiğiniz yerde bakın bir sorun, bir problem varsa bunu halledeceksiniz. O kadar güzel bir döneme gireceksiniz ki gerçekten şok üstüne şok yaşayacağınız bir dönemden bahsediyorum sevgili oğlaklar. Onun haricinde bir dönem gerginlik yaşamışsınız. Böyle var ya, çok gerginlik, böyle resmen üstünüze kara bulutlar gelmiş. Bak, kara bulutlar gelmiş ve bu kara bulutlar sizi bir çıkmaza sokmuş, kendinizi kaybetmişsiniz. Beyin travması geçirmişsiniz resmen. Ama gerginlik son buldu, bitiyor artık. Bazı insanlar size çok nasihat veriyor. Kendi aklı kendine yetmiyor ama işte fazla aklını da sana vermeye çalışıyor. Nasihat ediyor. İşte bunu yapma böyle yap, şunu yapma şöyle yap, onu yapma öyle yap gibilerinden nasihatler veriyor. Yani bol bol nasihatler veriyor ama kendi aklı da kendine yetmiyor bu kişinin. Ve sen bir yerden bir telefon beklesen, acaba bu telefon, acaba bu haber, bu nedir diye beklesen, yani sabırla beklesen arkadaşım, Onun haricinde yeni bir döneme girmişsen bu dönem hem çok verimli hem de seni çok neşelendirecek. Verimli ve neşeleneceğin bir döneme girirsen. Onun haricinde bir araba ya da bir ev niyetindeysen arkadaşım, uzun zamandan beri düşünürsen ya bir araba ya bir ev. Belki eve gücün yetmez arkadaşım çünkü çok kötü dönemlerden geçiyor arkadaşlar. Ama belki bir araba alabilirsin. Yani ikisine de niyetlenmişsen. Ayakla beraber anahtar da çıkmış arkadaşım. Aynı anda da bu anahtara vesiledir. Bak gördünüz mü? Bak yanında da devlet şeyi çıkmış. Bayrağı çıkmış. Yani sanki sen bir kredi çekeceksen veyahut da birinden borç isteyeceksen veyahut da biri sana destek olacak. Köstek değil, destek olacak. Ve sen bu içindeki hevesi, hedefi belirlemişsen ve sen bunu Allah'ın izniyle yapıyorsan sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu arkadaşlarım. Önünde bir takım engeller var arkadaşım. Ama sen hem inançlıysan hem de diriysen böyle her zaman kendini inancını, kendi güvenini, yani kendine olan güveni diri tutuyorsan. Ve bu da senin kendi inancına göre yolculuk yapman demektir arkadaşım. Her ne kadar etrafında sinsi insanlar da olsa onlara dikkat etsen de işte sinsi sinsidir abi. Bir yerden insana böyle çubuğu sokuyor arkadaşım. Onun haricinde beklediğin güzel haberler yavaş yavaş geliyor. Kendi amacına ulaşmış olacaksan. Bazı isteklerin peş peşe, bazı isteklerin zamanla olacak. Ve sen bu zamanı yaşayacaksın. Hani diyeceksin ki ben evet bir kısır döngü yaşadım. Kısır bir dönemden geçtim ama artık toparlandım. Yeri geldi tek başıma kaldım, çoluk çocuğumu büyüttüm. Yeri geldi o işteki arkadaşlarıma maruz kaldım. Yeri geldi laflarını yuttum. Yeri geldi ne bileyim bana haksızlık ettiler, tamam dedim. Eyvallah dedim ama artık bitti. Artık bitti. Sen yaptığın iyiliğin karşılığını öyle ya da böyle alacaksan. Bunun adı da baki mutluluktur. Ha, duygusal dönemin var mı? Evet, bir dönem duygusallık yaşadın. Ama bu duygusallık bitiyor arkadaşım. Bu duygusallık bitti ve sen o kafa karşılıktan kurtuluyorsun. Yani her ne kadar da bazı konularda böyle kendini küçümsesen bile artık sen bu şeylerden, kafa karışıklıklarından kurtuluyorsun. Bak arkadaşım, ismin içinde E harfi ya da M harfi at çıkmış bak. At çıkmış, görürsen nasıl şahlanmış. Muradına doğru dört nalla koşuyorsun arkadaşım. Muradın neyse, oğlumu evlendireyim, kızımı evlendireyim, yeni bir eve taşınayım, yeni bir ev alayım, bir araba alayım, bir güzel bir yerde iş yerinde başlayayım, çalışayım vesaire vesaire. Yani ne düşünüyorsan, içinden ne geçiyorsa arkadaşım, senin içinden ne geçiyorsa Rabbim senin istediğini sana verecek. Çünkü sen çok merhametlisin. Gerçekten bazı konularda merhametinden ödün vermişsen, hala da devam ediyorsan ödün vermeye, bence ödün vermekten vazgeç. Her insan merhametlidir. Her insanın içinde merhamet vardır. Kimisi iyiye kullanıyor, kimisi kötüye kullanıyor. Sen o kötü kullananlardan değilsen. Ama bu konudan da seni çok kullanıyorlar arkadaşım. Senin bu huyunu bilenler seni çok kullanıyor. Ne yapacaksan? Kendine çeki düzen vereceksin. Artık diyeceksin ki o eski bitti. Eski öldü. Artık yeniye bakacaksan ve yeniliklere hazırsan arkadaşım bak. Çifte kumruları görüyorsunuz birbirine sarılmış. Bu dönemde yeni bir aşk, yeni bir ilişki, yeni bir heyecan. Yani bu heyecan böyle kaos gibi. Bak kaos kötülüğü de vardır, iyiliği de vardır. Ama bu heyecan güzel bir heyecandır. Yani sen bu ilişkinin içerisinde var ya resmen prenses gibi olacaksan. Kardeşlerim resmen prens gibi olacaksınız. Biri kral, biri kraliçe olacaksınız. Ve sizi nazar etmeye çalışan insanlar olacak. Bence bu mutluluğunuzu ilk etapta kimseye anlatmayın arkadaşlar. Göz var. Yani göz var arkadaşlar, göz var. Göz, göz, göz. Dikkat edin. Her duyduğunuzda inanmayın. Her gördüğünüzü gerçek sanmayın. İçinizde yaşadığınız o gerçeği de sakın kimseye anlatmayın. Bu hafta bir susmayı deneyin. Karşınızdaki kişiler konuşsun yahu. Siz niye konuşuyorsunuz arkadaşım? Karşınızdaki kişiler konuşsun bakalım kim nedir, kim nedendir, kim sana neyi nasıl anlatacak. Önce bir karşıdakinin hamlesini öğren, ondan sonra hamle yap. Hayatını kutlama zamanı gelmiş. Sürpriz gelişmeler oluyor. Oh be dediğin dönem başlamış. Eskiden yaptığın o çırpınışlar var ya, onlar son çırpınışlardı, artık bitti. Sen bazı konularda yeniden başlamaya hazır değilsin. Kendin gücün kendine yetmiyor. Değilsen ki yapsam mı yapmasam mı? Bir ikilem, bir kararsızlık. Bir de tutarsızlık. Ama deneyeceksin. Yine deneyeceksin arkadaşım. Denediğin şey her neyse mutlu olan sen olacaksın. Başkaları değil. Sen bu mutluluğu hak ediyorsun arkadaşım. Sen bu mutluluğa dört elle sarılacaksan, dört elle bu mutluluğu kutlayacaksan. Bir de şahane tabağımıza bakalım. Sonrasında ne yapacağız arkadaşlar? Aklınızdaki kişiyi, partnerinizi, ex partnerinizi onu konuşturacağız. Bu da senin tabağın içi. Aslında bunu ne yapmam lazım? Şöyle çevirmem lazım. Çevirmeden önce. Uzaklardan gelen iki kişi. Bak Birisi hamiledir arkadaşım. Bu hamilelik sürpriz olacak. Gördüğünüz zaman var ya şok şok şok. Bu uzaklardan kim gelirse bu kişi hamiledir. Belki yıllardır tedavi oluyor, belki uzun zamandır tedavi oluyor. Bu kişi çok zor zamanlardan geçmiş ama artık nihayetinde bebeğini alıp da geliyor. Uzun zamandır gelmemiş. 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl bilmiyorum arkadaşım. Uzun bir zamandır gelmemiş. Şimdi geldiği zaman bebeğiyle beraber geliyor. Şimdi sevgili oğlaklar, üstünüze yarım ay doğmuş arkadaşlar. Yani bu da ne demek oluyor? Bu bir depresyon döneminiz olmuş. Hani böyle affedersiniz bayan arkadaşlarım böyle menopoz dönemi oluyor ya, gerginlikler, stresler, sıkıntılar. Aynısı için erkek takipçilerim için de geçerlidir. Bir dönem depresyon yaşamışsan ama o depresyon bitmiş. O depresyonu da ailenin desteğiyle bitirmişsen. Uğraştığın ya da uğruna mücadele ettiğin maddiyat her neyse ona ulaşacaksın. Az biraz üstünde kara enerji, kötü enerji var ama bu da geçecek. Yatar vaziyette bir hasta. İyileşeceğine umudun kalmamış. Umudunu bitirmişsen. İki göz iki çeşme ağlıysan. İyileşmeyecek, eski sağlığına dönmeyecek dediğin bir insan. Bak sağlığına dönüşü. Sağlığına dönüyor ve iyileşiyor arkadaşım. İyileşiyor. Ben her zaman ne diyeyim? Tesadüf diye bir şey yoktur. Mucize vardır. Mucizeyi yaşarsan arkadaşım, mucizeyi beklersen o mucize gelip seni bulur. Kendine artık inanırsan, inancın doğrultusunda başaracaksan. Bazı konularda hırs yapmışsan hırs yapma arkadaşım. Hırs yaparsan zayıflarsan. Hırs insanı zayıflatır. Ama sen ne yapacaksan? Mantık yürüteceksin. Bu mantıkla güçleneceksin. Kalbin bir konudan alakalı sızlı. Çok sızlı. Birisi zorla senin hayatına girmiş. Sümük gibi sana yapışmış. Böyle var ya üstünden atmaya çalışırsan. Zorla senin hayatına girmiş. Kendi isteğiyle geri çıkmış senin hayatında. Seni yaralamış. Yarana bak. Seni yaralamış bu kişi. Bu kişi her kimse sen ona intizar vermişsen. Bilmiyorum arkadaşım. Sen ona intizar vermişsen. Ve bu kişiyle arandaki problemler neyse gittiği için bitiyor. Gitti. Sen ona intizar verdin. Geri geleceğini bilirsen. Çünkü senden başka kapısı yok. Çünkü seni araç niyetine kullandı. Araç. Araç ve gereç. Seni bu niyete kullandı. Ve sen bunun farkına vardığında büyük bir şok yaşıyorsan. Değilsen ki ben bugüne kadar nasıl gözümü kapalı yaşadım. Ben nasıl bunları anlamadım. Bu bana bunları yaparken benim aklım neredeydi? Kendi kendine bir hüsran, bir acı ve bir keder yaşayacaksan. Ama sonrasında kendini toparlayacaksın.
Çok güzel hediyeler almışsın arkadaşım. Oğlak burcu arkadaşım. Çok güzel hediyeler almışsın. Ve bu hediyeler bir nebze olsun seni mutlu etmiş, ferahlatmış. Ve artık o kısır döngü her neyse ondan kurtulursan artık yeni dönemin farkına varırsan. Bazen de eskiyi hatırlatıp kendini cezalandırırsan. Ben niye bu kadar saftiriktim? Ben niye bu kadar iyi niyetliydim? Ve ben neden iyi niyetimden bu kadar ödün verdim diye diye kendini bitirirsen. Kendini bitirme arkadaşım. Sabah uyandığında ne yapacaksan aynanın karşısına geçeceksin. Ben bugün çok mutluyum. Daha da mutluyum. Ben bugün çok güzel paralar kazandım. İş yerimde benimle uğraşan insanlar. Ben onları alt ettim. Gereken cevabı verdim ve ben artık önüme baktım. Benim önüm açıldı diyeceksin ve önün açılıyor arkadaşım. Bak, önün açılıyor. Sıkıntıları, stresleri geride bırakacaksın. Bir de iş yerinde bir toplantı olacak. Neyin toplantısıdır bilmiyorum arkadaşım. Sürpriz bir toplantı olacak ve bu toplantıda kazanan sen olursan. Sanki böyle var ya sana bir hediye, güzel bir şey, bir ödül, bilmiyorum. Yani bu toplantıda kazanan sen olursan ve senin üstündekilerin üstüne geçirsen onlar da senin altında kalmaya devam edecek. Evet, aklınızdaki kişi bakalım şu an ne düşünüyor arkadaşım? Aklındaki kişi bakalım şu an ne düşünüyor arkadaşım? Seninle ilgili sorunları, problemleri ne? Gelecek mi, gelmeyecek mi? Bu iş nereye gidiyor? Bu kişinin sorunu ne, problemi ne? Bakalım. Haydi bakalım. Neyse halın o çıksın falın. Şu kameramı da ben biraz indireyim arkadaşlar. Sizler de benimle beraber görün. Şimdi öncelikle Oğlak Burcu kardeşlerim. Aklındaki kişiye yürekten, ciğerden, bak yürekten ve ciğerden bağlıysan. Bu kişi de sana aynı şekilde bağlı. Ve ilişkiniz çok güzel bir şekilde devam etmiş. 3 ay, 5 ay, 1 yıl her neyse. Çok güzel bir şekilde devam etmiş. Sonrasında bu kişi bu ilişkiyi hırs haline getirmiş. Bir şeylere yeltenmiş, bir şeyler yapmış, risk almış, hırs anlamına getirmiş. Yani hırslanmış. Evleneceğiz, mutlu olacağız, çoluk çocuk yapacağız, düzen kuracağız. Hırs yapmış. Ama bu hırsı onun başına bela olmuş. Bak arkadaşım. Bu hırsı onun başına bela olmuş. İstemeyerek seni kırmaya başlamış. Seni incitmeye başlamış. Ve sen artık ona son noktayı koyma zamanı geldiğini ve onun kendini toparlaması gerektiğini, bazı konularda hırs yaptığını, bu hırs yüzünde elindeki mutluluktan olduğunu, bak mutluluk çok yakınken hırs yaptı ya, mutluluğu ittiğini anlatacaksan. Ve karşılıklı bir konuşmanız olacak. Seni istemeyen, ister bayan ol ister erkek ol. Beni izleyenimin cinsiyetine, niyetine göre değişir. İstenmeyen gelin veyahut da damat olabilirsin. Sen buna hazır mısın?
Bir çare bir çare düşünürsen, acaba ben olacak mıyım, acaba evlenecek miyim, acaba mutlu olacak mıyım gibisinden bir çare düşünürsen. Düşündüğün noktada bu kişinin sanki böyle işlerinin alt üst olduğunu ve sanki bütün maddiyatın sana yüklendiğini, hani düğün, dernek, eşya şu bu alınacak ama sanki diyelim ki 10 lira gidecek. 8'ini sana yüklemeye çalışıyor. Sen yaparsın aşkım, sen edersin aşkım. Sen bu kişi için araç ve gereç misin? Bilmiyorum. Ona sen karar vereceksin. Bu kişinin bir ihanetini yakalıyorsun arkadaşım. Bu kişinin bir ihanetini yakalıyorsun. Aklındaki kişinin, partnerinin, ex partnerinin hiç fark etmez. Bir ihanetini yakalıyorsun. Ve bu ihanetten sonra bu ilişkiyi bitirmek kararı alıyorsun. Ona bir haber gönderiyorsun. Karşılıklı konuşmanız gerektiğini söylüyorsun. Ve bu kişi merakla, azimle geliyor. Ve diyorsun ki ben bu ilişkiyi bitirmek istiyorum. Sen ne düşünüyorsan bilmiyorum ama ben bu ilişkiyi bitireceğim. İster he de ister yok de. Tamamıyla senin zikrine ve fikrine kalmış. Ve sen son noktayı koysan arkadaşım. Bu ilişkiyi bitirirsen. Bu ilişki bittiği zaman ne olacak arkadaşım? Sen hayır dedin ya. Bak. Sen hayır dedin ya. Bu kişi kendini paralayacak. Neden hayır dedi? Niye hayır dedi? Ve yalnız kalacak. Yalnızlığa onu mahkum edeceksin. Çünkü bunu hak etti. Kendi içsel dünyanda bir savaş vereceksin. Bir dönem. Artık bir ay, 2 ay, 3 ay, 4 ay neyse. Kendi içsel dünyanda savaş vereceksin ve bu yalnızlığı tek başına yaşayacaksan. Sonrasında ne olacak? Sonrasında anlayacaksan ki onunla devam etseydin uçurumun kenarına gelecektin. Ama sen kurnaz oldun, devam etmedin ve bitirdin. Yeni bir ilişki. Evlilik teklifi geliyor başka birinden. Ummadığın, beklemediğin, aklının ucundan geçmeyen bir kişiden evlilik teklifi alırsan. Ve bu evlilik teklifi seni yeniden hayata bağlayabilir arkadaşım. Yeniden doğuş yaşayabilirsen bu kişiyle. Ama öncelikle eskiyi bitirmen gerekiyor. Eskiden kurtulman gerekiyor. Sevgili oğlaklar, şahane bir açılım oldu arkadaşlar. Keyifle anlattım, zevkle anlattım. Sizin de sevgiyle kabul etmenizi istiyorum. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız aldım kabul ettim devamı gelsin demeniz benim için yeterli olacaktır. Hoşça kalın arkadaşlar.